altı tane ardışık tek sayıdan en küçüğüne k dersek, ardışık tek sayılar arasındaki fark iki olduğu için bir sonraki ardışığı k artı iki, bir sonraki k artı dört, k artı altı, k artı sekiz ve k artı on olacaktır. Burada en büyük sayı bu altı sayı içerisinde k artı ondur. Aradığımız değer bu değer. Toplamları altı k artı otuzdur. Bu altı ardışık tek sayının toplamı en büyüğünün dört katına eşittir. En büyüğü k artı on olduğuna göre bu altı k artı otuz değeri, yani toplamlarının değeri en büyüğünün dört katına eşitlenir. dört parantezin içerisine dağıtıldığında altı k artı otuz dört k artı kırka eşit olarak bulunur. K değerini bulursak en büyük değeri de bulabiliriz. Bunun için eşitlikte k'ları bir tarafa toplayalım. Sayısal değerleri bir tarafa. altı k'dan dört k çıkarsa iki k eşittir. kırktan otuz çıkarsa negatif olarak geçtiği için on elde edilir. iki k eşittir on ise her iki taraf iki ile sadeleştirilirse k'nın değeri beş olarak bulunur. K beş ise en büyük sayı k artı on olduğundan yerine yazılırsa en büyük sayının değeri on beş olarak bulunacaktır. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir.